Türkiye'nin ilk ve tek mega yat limanı Ataköy'de açılıyor. Bakırköy halkı sahille buluşuyor. Sizler için Bakırköy Meydanı'na geldik ve Bakırköy halkına limanın açılışını sorduk. Mega Yat Limanı Ataköy'de açılıyor.
Vallahi çok iyi olur. Ben de zaten yatçılığı da seviyorum, yelkenciliği seviyorum. İnşallah daha geniş, daha güzel bir yer olabilir yani.
Denizle aram iyi. Denizle aram iyi.
Peki ne düşünüyorsunuz Türkiye'de mega yat limanı açılmasıyla alakalı büyük bir şey ülkemiz için?
Yani yat limanı olarak tabii eğer yatırım amaçlıysa, istihdam sağlayacaksa iyi bir şey.
Yani iyi tabii ki. Ben çok seviyorum denizi. Yani iyi olur diye düşünüyorum hani en azından. <laughs> Hani denizler açısından. Tam doğayla iç içe olmak çok güzel. Bence de çok güzel bir çalışma.
Uygun tabii. Yatırımları destekleriz her zaman çevre sakinleri olarak. O yeni marina tabii ki ekonomik katkı sağlayacaktır ülkemize.
Yani güzel olur tabii ya, niye olmasın? Gelişen ülkemiz için süper bir şey.
Mega Yat Marina'da sona yaklaşıldı. Türkiye'nin ilk ve tek Mega Yat Limanı Ataköy'de açılıyor. Toplam 360 megayat kapasitesine sahip olacak Mega Yat Limanı, 170 dönüm korunmuş su yüzeyi ve 1 kilometre mendirek uzunluğuna sahip. Bakırköy halkını sahille buluşturacak olan limanın Eylül'ün son haftası açılması bekleniyor. Mega Yat Marina, İstanbullular için birçok sosyal etkinliğin merkezi olacak.